Evren iki kişiyi bazen duygusal güvenlik içinde bir araya getirmez. Kendilerini duygusal olarak olgunlaştırmaları için de getirebilir. Yani iki kişiyi başka şartlanmışlıklar içinde, başka insanlarla ilişki içindeyken de bir araya getirebilir. Bu kişileri kalplerindeki gerçeğe getirmek için evren uğraşacaktır ve o şartlanmışlıkları yıkacaktır. Hayır, ben senin için bunu yarattım, sen kendini öbürüyle zannediyorsun. Eski döngüleri zorlayacak ve daha yüksek benliğine geçmesi için şartlarını değiştirecektir. İşaretler sadece o kişinin hayatınıza nasıl girdiğiyle ilgili değildir. Sizin içinizde o insan girdikten sonra nelerin değiştiğine bakarak da anlayabilirsiniz. Evren onayla değil, hizalanmayla çalışır. Yani sizin için uygunu zorlamayacak, hizalananı ertelemeyecektir. O geldiğinde sanki sizin için olanın size sonunda geldiğini hissedersiniz. Onu koşulları ile, yaşamı ile, kalbi ile sizi hazırlayarak size verir. Birisinin size nasıl hissettirdiğine bakın. Onun varlığında yaşamınızda nelerin açıldığına bakın. Eş zamanlılıklarla bağlantının nasıl çabasız bir şekilde aktığına bakın. Onunla yürürken açılan kapılar, sessizliğin bile garip değil, güvenli hissettirdiğine bakın.